Bu yaşam bana zor geliyor. Çekip gitmek istiyorum. Senin acı çektiğini görmek bana da acı veriyor. Bu acıları görmezden gelemiyorum. Paragraf. Sofya, tedirgindi. Evin içine sığamıyordu. Bir yerde belli süre oturamıyor, bilinçsizce dolaşıyor, önüne gelene bağırıyordu. Bir de intihar etme girişimleri evdekileri perişan etmişti. Bunun üzerine Moskova'dan Rossolimo'yu getirttiler. Tolstoy, Doktor Makovitsky'nin dediklerinin dinlenmesini istiyor. Doktor Makovitski, Rossolimo'nun elli psikologlar içinde en iyilerinden biri olduğunu söylüyor. Rusya'da birçok dük ve düşes ona tedavi olmuş. Uykusunu kaçıran kötü rüyalar için ona danışmış. Rossolimo, bir doktordan çok Roma'daki bir lokantanın şef garsonu gibi giyinmiş. Ucu kıvrık bıyıkları ile Çertkov onu bir şarlatana benzetiyor. Rossolimo, Sofya'yı üç saate yakın muayene etti. Aletlerle gözlerinin içine baktı, tahta çekiçle dizlerine vurdu, ona sorular sordu ve gözlemledi. Lev Lavoviç ise mırıldanıyordu, esas hasta olan babam. Onun tedaviye ihtiyacı var. Tolstoy, odanın içinde dolaşıp duruyordu. Çerkov'a yanaştı. Bu Rossolimo beni şaşırttı. Bilim adamları gibi budala. Çertkov cevap vermedi. Çaydan sonra Rossolimo, Tolstoy'la konuştu. Sofya'nın ruh hastalığının nedenlerini buldum. İki tür rahatsızlığı var. Paranoya ve histeri ağırlıklı olarak, hastanın sorununun, ekonomik, biyolojik ve kültürel kaynaklarını sıralamaya devam etti. İyileşmesi için gezintiye çıkmasını, hatta ayrılmalarını önerdi. Sofya buna şiddetle karşı çıktı. Tolstoy, masada oturmuş, esniyordu. Günlükleri Sofya'ya verseler, büyük ihtimal bir şeyi kalmayacak, iyileşecekti. Paragraf. Tolstoy, yeni vasiyetnamesini imzaladığından beri huzursuzdu. Hata yaptığına inanıyordu. Ama bu olaydan sonra kendine geldi. bin sekiz yüz seksen birden önce yazılan tüm eserlerin kontrolünün Sofya'da olmasının yanlış olduğunu düşünüyor ve üzülüyordu. elli bir. Karısı ve çocuklarının alıştıkları lüks hayatı sürdürmek için eserlerinden destek alacak olmalarını kabullenemiyor, Sofya'nın açgözlülüğünün zaman içinde artacağını ve tüm telif haklarına el koyacağından emin. Ama artık Tolstoy'un ölümünden sonra eserleri halkın malı olacak. Çertkov, eserlerin editörlüğünü yapıp yeniden bastıracak ve yayınlayacak. Telif haklarını Sasha'ya bıraktı ve eserlerine bedava ulaşabilmeleri için talimat verdi. Son aylarda sağlığı bozulan Sasha'ya bir şey olursa, telif sahibi aynı şartlarda Tanya olacak. Tolstoy, vasiyetnamesini kendi eliyle değiştirmek üzere Telyatinki'ye geldi. Yarın, ormanda buluşacaklar. Tolstoy, Delire'ye binip gelecek. Öğleden sonraları Delire'ye bindiği için, Delire ile gelmesi Sofya'da kuşku uyandırmaz. Sergeyenko, Goldenweiser, Sergeyenko'nun sekreteri Anatol Radinski ve Çertkov ile Bulgakov, ormanda kısa bir gezinti yaptılar.
Yeni vasiyetnamenin imzasında buluşacaklardı. Çertkov bundan mutluluk duyuyordu. Buluşacakları yere gittiklerinde Tolstoy gelmiş delirenin sırtında oturuyordu. Başında beyaz bir şapka vardı, mavi gömleği, uzun beyaz sakalıyla bir heykeli andırıyordu. Selamlaştılar. Atlarından indiler. Yaşlı Tolstoy, bir kütüğün üzerine oturdu. Tolstoy, vasiyetnamesini okurken elleri ve dudakları titriyordu. İçi huzursuzdu. Galiba Sofya Andreyevna'ya güveninin kalmadığı anlamına geldiği içindi. Çertkov, halkımız için önemli bir an bu. Yazdıklarınıza hak ettikleri şekilde ulaşabilecekler. Tolstoy, başını kaldırdı, garip bir şekilde Çertkov'a baktı. Dolma kalemini çıkardı, yanında getirdiği siyah çini mürekkebi de. elli iki. Mürekkebi kokladı. Bu kokuyu çok severdi. Sergeyenko, kurutma kağıtlarını ve boş yaprakları verdi. Tolstoy, her şeyi temize çekti. Ağaçların altı buz gibi serindi. Rüzgar esiyordu. Tolstoy, bedenimde huzursuzluk var. İhanet ediyormuşum gibi geliyor. Bu arada delire kişnedi, karatepeli bir kuş, konduğu dalda sanki çığlık atıyordu. Tolstoy vasiyetnameyi temize çekmeyi bitirince, dudaklarını buruşturarak imzaladı. Sonra diğerleri imzaladı. Tolstoy, işkence gibi geldi. Umarım tekrarı olmaz, Çertkov, yapılması iyi oldu. Vedalaştılar. Tolstoy, delireye bindi, uzaklaşıp gitti. Çertkov, onun konumundaki bir insanın böyle zor bir durumda kalması korkunç bir şey, ama gerekli olan buydu, iyi oldu. Paragraf. Birkaç gün sonra, çay vakti, Çertkov Yasnaya Polyana'ya gitti. Vardığında Tolstoy'un, buraya gelmemesi için Telyatinki'ye bir pusula gönderdiğini öğrendi. Bu not eline geçmemişti. Çertkov'un Sofya ile karşı karşıya gelmemesini yazmıştı. Ama buraya gelmişken Tolstoy ile görüşmek istedi, evin arkasında bulunan merdivenleri kullanarak, koridorda yavaşça yürüyerek Sofya ile karşılaşmadan Tolstoy'un çalışma odasına gitti. Kapı açıktı. Doktor Makovitski çömelmiş ağrıyan bacaklarına sargı sarıyor, Biryukov da arkasında durmuş, bir ateistin, Tanrı'nın olmadığında ısrar eden mektubu na Tolstoy adına yazdığı cevabı okuyordu. Mektup oldukça ikna elli üç ediciydi. Tolstoy'un üslubuna benziyordu. Okuması bitince, size aşkı sorabilir miyim? Diye Tolstoy'a soru yöneltti, belki adamı ikna eder, diye de ekledi. Tolstoy, onu kelimelere dökmeyi çok istedim ve denedim. Zor iş. Tekrar deneyeyim. Tolstoy, sakin, sabırlı ve alçak gönüllü biri, çoğunu şaşırtan özellikleri var. İçtenlikle söze başladı. Bir insanı içtenlikle selamlamak, içimizde hissettiğimiz ilahi varlığın kabulü demektir. Muhabbet neredeyse Tanrı'da oradadır. Sevmeyen ölümde kalır. Markovitski sargıları bitirdi, not defterini ve kalemini çıkardı. Bir fırsat doğmuştu. Tolstoy sesini ayarladı, hafif öksürdü, devam etti. Birbirinden ayrı ruhların birleşmesidir aşk.
Birbirimizi sevelim. Sevgi Tanrı'dandır. Seven herkes Tanrı'yı tanır. Tanrı'nın varlığına dair çok işaretler var, ama fark edemiyoruz. Tanrı'nın varlığını aşk ve anlayış yoluyla kavrayabiliyoruz. İnsan idrakinin ötesindedir, ama onu ancak aşk ile hissedebiliriz. Biryukov, ama bu adam ateist, aşk ve anlama yoluyla bir varlığın sezilebileceğini kabul etmez. Sanmıyorum. Tolstoy, evet. Ama Tanrı kelimesini kullanmasa bile onun özünü teşhis edecektir. Bu öze herhangi bir ad verebilir, ama öz yine de mevcuttur. Tanrı yadsınabilir, ama ondan kaçınılmaz. Tolstoy, zor bir öğretiyi formüle edebiliyor. Karmaşık konuları basit kelimelerle açıklayabiliyor. Onun ustalığı burada, onun için saygı görüyor. elli dört. Bir saati yeni geçmişti, çay içmek için terasta toplandır. Sofya Andreevna, kötü durumdaydı, gözlerine kan oturmuş, saçları dağınık, çökmüş bir hali vardı, yaşlı görünüyordu. Terasın öteki ucunda sallanan koltuğa oturmuş kocasına, konukların geldiğinde ayağa kalkmalısın, diyerek bağırdı. Tolstoy zorlukla kalktı, mahcup olmuş gibiydi. Hatta Makovitski yardım etti, Sofya, yüzünü buruşturarak baktı. Tolstoy da aynı şekilde karşılık verdi. Sofya, Çertkov'u görmemezlikten geldi, Çertkov, bu kadın deli, diye fısıldadı. Terasın orta yerinde, beyaz keten örtü serili bir masa vardı, üzerinde pırıl pırıl parlayan semaver fokurduyordu. Aslında bu ortamın tadını fazlasıyla çıkarabilirlerdi, fakat Sofya Andreevna yüzünden herkes sessizce oturuyordu. Buna rağmen demlenmiş çay, günün en iyi içeceğiydi. Günün tamamen neşesiz geçmesine mani olmuştu. Paragraf. Paragraf. Ç E R T K O V. on senenin ardından bin dokuz yüz sekiz, I N Ağustos ayında, Çertkov'un Rusya'ya dönmesine izin verilmişti. İngiltere'de geçirdiği on yıl süren sürgünün ardından Tolstoy'un öğretisine hiç değişmeyen bir güvenle sadık kalarak dönmüştü. Saçları dökülmüş ve kilo almıştı. Yine de dinç duruyordu. İnancından ötürü çok acılar çekmiş olması Tolstoycuların ve özellikle Lev Tolstoy'un gözünde ona itibar kazandırmıştı. Uzaklarda, davasını savunmuş, azimle çalışmıştı. Tolstoy'u etkileyen de buydu ve Çertkov'u vekil tayin etmişti. Çertkov'un izni olmadan Lev Tolstoy'un eserlerinin bir kelimesi bile yayınlanamazdı. Yayın evleriyle tek başına görüşen, çevirmenleri seçen, gelişmeleri takip eden, ne zaman yayınlanacağını belirleyen hep Çertkov'du. Yaşlı ve zayıf kalmış üstadın tek vekili olan Çertkov, güçlüydü ve işinde samimiyetle çalışıyordu. Bazen Tolstoy'a karşı tavır alıyor olsa da, bu, Tolstoyculuk içindi. Sıcak bir yaz günü, Tolstoy, bir sivrisineğin Çertkov'un kel başına konduğunu görmüş ve bir vuruşta onu ezmişti.
Çertkov üstada kinayeli bakmış. Ne yaptınız Lev Nikolayeviç? Öldürdünüz onu. Sasha da oradaydı, baba neden yaptın? elli yedi. Lev Tolstoy kendini affettirmek için, bu adam her şeyini bana feda etti. Benim için lüks yaşamından vazgeçti. Tüm enerjisini de benim eserlerimin yayınlanmasına harcadı. Çertkov'un hedefi Lev Tolstoy'un eserlerini yayınlamaktı, bu fedakarlığa karşı karşı yazar kendini ona karşı borçlu hissediyordu. Bu belki de ihtiyarlığın getirdiği bir durumdu. Müritler kendi aralarında Çertkov'u tartışmıyor olsa da Biryukov ya da İngiliz çevirmen Mott gibi önemli isimler, Çertkov'un geçimsiz ve dalavereci biri olduğunu söylüyordu. Biryukov'u, Çertkov'un, Tolstoy'u nasıl kendi iradesine boyun eğdirdiğini görmek, üzüyordu. Lev Tolstoy bu vesayetten rahatsız oluyordu ama değer verdiği ilkeler adına olduğu için ses çıkarmıyordu. Çertkov, inancı ve ideali için, her şeye karşı katılığı, inadı, kaba anlayışı vardı. Çertkov, hizmet ettiği fikirleri dünyaya dayatmak için her yolu mubah görüyordu. Tolstoy'un eserlerini dünyaya tanıtmak için çabalıyordu. Bunun içindir ki, yaşlı Tolstoy'a göz kulak oluyor, yersiz sözleri ve yazıları çıkarıyor, onu koruyordu. Çertkov, Rusya'ya döndükten sonra ilk günlerini, Tolstoy'un yanında geçirdi. Daha sonra Yasyana Polyana'ya yakın Telyatinki'ye yerleşti. Sasha, Telyatinki'deki toprağın yarısını ona sattı. Uzun bir koridorun sağına soluna dizilmiş odaları olan iki katlı bir bina inşa etti. Evinde, sekreterlik, bahçıvanlık, bulaşıkçılık yapan kişiler kalıyor. Hepsi Tolstoycu olan otuza yakın kişi, bunlar konforu hor. elli sekiz. Görüyor, yerde, samanların üzerinde ya da mantolarına sarılıp yatıyor. Üst katta ise, Çertkov'un eşinin, annesinin ve oğlunun oturduğu iyi döşenmiş odalar var. Çertkov, Tolstoy'a evini gezdirdiğinde Tolstoy kızı Sasha'ya, bu kadar büyük ev yaptırmak için çok para harcamıştır, diyecekti. O dönemde Çertkov, Tolstoy'un düşüncelerinin derlemesini yapmaya başlamıştı. Geniş bir derleme çalışması olsun diye Tolstoy'un eserlerinde, mektuplarında, günlüklerinde, öğretisini açıklamaya yarayacak cümleleri araması için bir ekip kurmuştu. Bu ekip Tolstoy'un yazılarını inceliyordu. Toplananları, Çertkov inceliyor, beğendiğini alıyor beğenmediğini atıyordu. Çertkov bazen hoşuna gitmeyen bir bölüme kızıyor, Tolstoy'u suçluyor bazı kelimelerin değiştirilmesini istiyordu. Genelde Tolstoy isteklerini yerine getiriyordu. Öğlenleri, Telyatinki malikanesi sakinleri ırgatlar, yemekhanenin büyük masası etrafında toplanıyordu. elliye yakın aç insan, kazanlara uzanıyordu. Bu Tolstoycu komün, prensipte, eşitlik, yardımlaşma ve sevgi yasalarıyla idare ediliyordu. Ama burayı ziyaret eden Sasha, tarikat kardeşlerinin üç sınıfa ayrıldığını tespit etti. Masanın ucunda Çertkov ve yakınları, ortada ekipteki iş arkadaşları, diğer uçta işçiler, köylüler, çamaşırcılar, uşaklar oturuyordu. Bulgura, hakkı olan üçüncü sınıftakiler, pirzola ve kompostoyla beslenen birinci sınıftakilere imreniyordu.
Çertkov'un annesi, Telyatinki'de farklı bir yaşam sürüyordu. elli dokuz. Masalara beyaz örtüler, işlemeli porselen yemek takımları istiyordu. Çertkov da her zaman şıktı. Çocuğu Dima ise pis ve vasattı. Her tarafını bitler sardığından kaşınıyor, çamurlu çizmeleriyle etrafta dolaşıyordu. Babası onu azarladığında, köylülerle yaşamak için onlar gibi olmak lazım, diyordu. Çertkov, Yasyana Polyana'ya genelde sabahları Tolstoy çalışırken gelirdi. Oysa çağrılmadıkça çalışma odasına kimse girmezdi. Fakat büyük müride bu yasak uygulanmıyordu. Çertkov içeri girip ihtiyarın üzerine eğilir, yazdıklarına kafasını sokardı. Yazdıklarını okur, onaylar, bazen eleştirirdi. Şurasını değiştirirseniz daha güzel olur. Bu Tolstoy'u huzursuz ederdi ama çoğu kez razı olurdu. Bu kendini üstün görme, bu teklifsiz hali, Sofya'yı kızdırıyordu. Haklarına tecavüz edildiğini düşünüyor, bu düşünce de onu huzursuz ediyordu. Eskiden kocasına, kavgalarına rağmen, onda uyandırdığı cinsel arzuyla söz geçirebiliyordu. Ama artık altmış beş yaşında sinir hastası bir kadındı. Tolstoy'da cinsel duyguları kalmamış bir ihtiyardı. Çertkov, Sofya'nın yaptığı hataları kendi egemenliğini sağlamak için kullanıyordu. Ama Sofya buna izin vermeyecekti. kırk altı yıl, sadece Rusya'nın değil, dünyanın saygı duyduğu bir yazarla, onun eserlerine destek vererek, evini çevirerek, el yazmalarını temize çekerek, hatta, Savaş ve Barış eserini dokuz defa düzelten biri olarak, ona çocuk vererek, hastalandığında sağlığında ona bakarak yaşıyordu. Bir Tolstoycu, hizmetkarın karşısında ezilip gidemezdi. Ama Çertkov da kendi açısından haklıydı. Tolstoy'u temsil etme hakkının yalnız kendisine ait olduğuna inanıyordu. Bu yüzden yazarın en güvendiği kişi olmak çok önemliydi.